Bu yeni serimizin adı arkadaşlar Uncharted dört. Arkadaşlar e, çok e, güzel bir oyun. Arkadaşlar bu oyundaki bizim amacımız şöyle söyleyeyim. Biz e, hafif yapacağız. E, söyleyeyim ben. Bu oyundaki amacımız, biz yani bir hırsızız arkadaşlar. Bu oyundaki amacımız ise bu oyundaki amacımız ise e, hazineler bulmak arkadaşlar. Bir yerlerden hazineler buluyoruz. Yani böyle bir oyun arkadaşlar. Fıstık gibi bir oyun. Bir yerlere tırmanıyorsunuz, bir şeyler ediyorsunuz. Çok güzel. Ben acayip sevdim oyunu. Daha çok azdır yüklü zaten, o yüzden direkt başladım arkadaşlar. Evet, e, şöyle başlıyor şu anda oyunumuz daha yeni olduğu için gördüğünüz gibi ben bir şans adamıyım ve kendi şansımı aramalıyım. Henry Avery, Avery bin altı yüz doksan dört. Henry Avery. Henry Avery. Evet arkadaşlar, şimdi bir kişi canlı yayınımıza katıldı. Ve şu anda gemi sürüyoruz arkadaşlar.
Ah, hiç, hiç iyi değil. Tutun!
Şu anda ben sürmüyorum. Ve şu anda benim kulaklığım olduğu için bana ses acayip fazla geliyor.
Nathan! Yetişiyorlar.
Şu anda kulaklığım zonkladı.
Biliyorum, biliyorum.
Gazla o zaman.
Sen gidebileceğim son hızla gidiyorum.
Sam kardeşimiz arkadaşlar. Bu arada bir kişi daha canlı yayınımıza katıldı. Hızlan diyoruz. Bir kişi daha canlı yayınımıza katıldı.
Sen adaya doğru git.
Evet.
Ben onları durdururum.
Şu anda ilk bölümdeyiz. Çok heyecanlıyım. Güzel bir oyun gibi gözüküyor.
Ha siktir. Geliyorlar.
Hadi.
Botları daha küçük. Çarp şunlara.
Hayır, hayır, hayır.
Hey göt herifler. Patronunuza söyleyin kendi hazinesini bulsun.
Arkadaşlar arkamızdan gemiler falan geliyor. Git ya.
Fazla hasar veremiyorum.
Yaklaştırma yeter.
Sür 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 sür. Şu anda ben sürüyorum. Daha yeni başladım. Hadi.
Arkadaşlar bunlardan ben nasıl kurtulacağım ya? Kaç tane gemi var şu anda karşımda?
Büyük gemi, büyük gemi.
Aa! Büyük gemi geldi arkadaşlar bize.
Mayın bırakıyorlar.
Aha, bomba atıyorlar.
Adaya doğru devam et. Önüne geçmelerine izin verme.
Bomba atıyorlar. Ciddi ciddi bomba atıyorlar. Ya ölürüm ki ben. Aa! Hadi hızlan hızlan. Hayır. Düştüm düştüm. Düştüm arkadaşlar. Bu Uncharted dördün kahramanı herhalde. Çık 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 çık. Bakalım bizim gemi nerede?
Nathan!
Tamam, şurada bizimki.
İyiyim. İyiyim.
Hadi.
Lan motor gitmiş. Ben, ben, ben tamir ederim. Beni koru yeter.
Kahretsin.
Siper almak için yuvarlak diyor. Hadi. Konuşamıyorum da arkadaşlar. Çok uğraşıyorum.
Al sana karma.
Ah, neler var?
Cephanı doldurmak için üçgen.
Sen motor nasıl?
İlerleme var.
Hadi.
İşte, işte oldu.
Tamam, şimdi sürüyoruz.
Doğruca adaya sür.
Doğruca adayı sür falan diyor.
Kayalar ileride.
Önümü zor görüyorum.
Hadi.
Siktir. Kurtul şunlardan.
Elimden geleni yapıyorum. Ne? Çabuk!
Sıkı tutun.
Sağdalar.
Ah, siktir.
Allah.
Nathan!
Öldük mü? Arkadaşlar öldük mü acaba biz şu anda?
Nathan.
Biz şu anda öldük mü ya?
Nathan.
Nathan kim?
Seninle ne yapacağız biz? Bunları dinlemekten sıkıldın, ben de yapmaktan sıkıldım. Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin.
Çok da umurumda.
Evet, sorunun kaynağı da bu zaten.
Anlamıyorum niye bir tek ben ceza alıyorum?
Kavgayı sen başlattın.
Kitabımı geri vermiyordu ama.
Ha bu bir, bu çocuk herhalde bir kavgaya karışmış.
Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin.
Kitabıma el koymaya hakkı yok ama değil mi?
O da annesi gibi bir şey herhalde.
Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi?
Mesele sadece kitap değildi.
Neydi acaba başka?
Neydi o halde?
Hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım.
Ne yaparsam yapayım. Kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki.
Kardeşi kim acaba? Acaba kardeşim cidden hiçbir şey bilmiyorum.
Sam.
Sam diyor. Sam, Sam biz değil miydik? Sam bilmiyorum arkadaşlar, bir şeyler oluyor mu? Ha, çıkacağız mı? Çıkalım. O herhalde Sam denilen kişiye gideceğiz.
Gördüm seni. Çevresinden yukarıya.
Tırmanmada bayağı iyiymiş yani çocuk. Hiç bu, hiç bu kadar şey bir şey beklemiyordum. Bir de buradan biz gidemeyiz ki. Burada dikenli yollar var. Ne yapacağız acaba? Girelim şuradan bakalım.
Sessizce ve çaktırmadan.
Sessizce ve çaktırmadan filan diyor.
Hay aksi.
Siper al, siper al hemen.
Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi?
Siper al.
Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum.
Ne yapmamı istersiniz?
Bence her şey ortada.
Ama ondan hala ümitliyim.
Şu adamlar gitse mi?
Gerçeklerden kaçamazsınız.
Hadi hadi gidin.
Bakın, e, sabah onunla konuşacağım. Tamam mı?
İyi geceler Peder.
İyi geceler Rahibe Catherine.
Tamam. Gitti mi o? Gitti değil mi o? Şuraya bir girelim bakalım. Bir şey var. Orada bir şey var.
Hey, bu benim dosyam.
O onun dosyasıymış. Oku.
Hmm.
Aziz Francis Yetimhanesi Davranış Bildiri Formu. Edward'ın Nathan'ın kitaplarından birini elinde salladığını ve çocuğu kışkırttığını gördüm. Nathan o an Edward'ın üzerine e, atlayıp kendinden büyük olan çocuğu yere devirdi. Çocukları ayırmak için koşsam da birbirlerini yumruklamaya baş başardılar. İmza Peder e, Ryan Duffy. Duffy. Bakalım odaklan falan diyor. Yerine koyalım. Onun şeyi dövüştüğü hakkında bir belge hazırlamış biri. Yetimhanedeymişiz yani şu anda. Bunun annesi babasına ne oldu acaba?
O pencereye ulaşmam gerek.
Pencereye ulaşmam lazım diyor. Oradan kaçacağız herhalde de. Kadın var şurada, nasıl gideceğiz?
Hadi ama. Git artık rahibe.
Evet bir şey oldu şu anda, konsola ilerlemiyor, anlamıyorum. Tamam.
Rahibe Catherine.
Aha, okul müdürü herhalde onu.
Ha, Rahibe Catherine. Yine anahtarlarımı unutmuşum.
Yetimhanenin müdürü falan.
Kapıyı açar mısın?
Tamam, hızlı olak.
Geliyorum peder.
Bu fırsatı kaçıramayız. Peder diyor. Neyse peder midir? Tamam hadi git git. Gitsene kadın. Tamam. Gitti mi? Gitti. Hadi hızlı ol, hızlı. İlerlemiyor. İlerlemiyor bu. Tamam hadi ilerle ilerle, git git. Evet. Buradan nasıl ineceğiz?
Yalnız çocuk tırmanma konusunda bayağı iyiymiş. Şuradan şuraya zıplayalım.
Sam bekle biraz.
Evet, şimdi nasıl gideceğiz oraya? Evet. İlerle bakalım.
Çok az kaldı.
Tamam, boruya atla. Borudan çıkacağız şimdi. Allah! Düşme! Düşme! Düşmedi, güzel. Çocuk bayağı iyiymiş yani tırmanma konusunda. Nereden öğrendiyse?
Sam?
Yetimhanede. Basalım bakalım üçgene ne varmış burada.
Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin.
Bu kim?
<laughs> Hey, seni görmek güzel kardeşim.
Tamam.
Ha, abimizmiş bu herhalde.
Hey, bu da ne? Ciddi misin? Yine mi?
Önemli bir şey değil.
Belaya bulaşmayacağını söylemiştin.
Ama ikimize de laf sokuşturuyordu.
Ee?
Dedi ki babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş.
Ba- Babası terk etmiş, annesi de ölmüş herhalde.
Nathan yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin.
Öyle duyuyorum.
Sen gülmezdin.
Yaptığımı değil dediğimi yap. Al.
Bir on beş dakikanız var.
Hasta olacaksın. Pekala.
Peki senin burada ne işin var? Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar.
Sana bir şey verecektim ve Noel'i bekleyemedim.
Ne?
Dışarıda.
Hani beladan uzak duracaktık?
Ama bu bir istisna.
Hı hı. Ya.
Ama bu iş, bu bir istisna dedi.
Çok güzel atlayış.
Hadi, hadi bana elini ver.
Tamam hadi veriyorum. Verdim, hadi çek beni.
Tanrım, çok hafifsin. Rahibeler seni beslemiyor mu?
Ah.
Mekan boş gibi duruyor.
Hadi.
Nerede herkes?
İncil okumasında.
Evet, onları hatırladım. Peder Duffy ne alemde?
O aralarındaki en iyi insan. Gelip bir merhaba de.
Ah, suçluluk hissetmek istemiyorum.
Evet, şuradan zıplayacağız. Herhalde. Allah! Yanlış yere zıpladıydım. Yani bir şey olacak diye çok korktum. Tamam gidiyoruz hadi.
Bu tarafa.
Geliyorum.
Kolay oldu.
Ne kolay oğlum.
Hadi.
Nasıl kolay geliyor bunlar ha?
Ben şuraya adım atamam ya. Şuna bak, çocuklara ne yapıyorlar. Daha doğrusu çocuklara ne yapıyorlar değil, çocuklar ne yapıyor.
Açık bırakmamışsın.
Şey, açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım. Eh, boş versene, yukarı yoldan gideceğiz.
Yukarı yol mu?
Sen peşimden gel.
Evet, yukarı yol.
Şimdi seyret.
Aa.
Hadi bakalım.
Ve yukarı yoldan gidiyoruz.
Bunu daha önce yaptın mı?
Ee, bir iki defa.
Yapmış çocuk, çok belli oluyor.
İşte hadi. Sıra sende.
Yapmış çocuk. Yapmış çocuk arkadaşlar. Hadi çıkalım oraya. Çık.
Peki sen neler yapıyorsun?
Çoğunlukla çalışıyorum.
O kızla hala çıkıyor musun?
Kimle? Ha, Crystal. Ha, bir dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız.
Hadi bakalım.
Tamam. Cesaret yoksa zafer de yok.
Oh.
Hey, kafaya takma. Atlayabilirsin.
Atlayabilir miyiz? Haydi bismillah. Düşme düşme düşme. Düşme.
Oh, oh, işte.
Nathan düşme, tamam.
Abartmaya gerek yokmuş.
Tamam. O neresi abartmaya gerekmiyormuş. Çocuk belki şu anda şok yaşadı, o ne?
Yanımdan uzaklaşma.
Abartmaya gerek yokmuş diyor.
Havalı ama ha.
Evet, ne demezsin.
Hadi bu taraftan.
Tam arkandayım.
Dur ya, ilerleme, bizi bekle. Sam. Sam herhalde bu.
Bir atlayış geliyor.
Tamam.
Tamam. Tam ortası.
Hızlı.
Yavaşça ve dikkatli.
Yavaş yürü, yavaş. Düşme.
Ha, aman be.
Hop.
Bu günah mıydı? Bence günahtı.
Helal.
Bak ne güzel gidiyorsun.
Oo, halattan mı gideceğiz?
Hazır mısın Tarzan?
Hazırız kardeş.
Buyur öyleyse.
Haydi bismillah.
Hop. Bıraktım onu, tamam. Sen de gel bakalım, bekliyoruz. Güzel. O oradan oraya nasıl atladı onu?
Hey, çık kulesinden hadi.
O kadar yükseğe sıçrayamam.
Pekala, hemen köşeye git.
Tamam. Zıplayamam mı sen o kadar yüksek? Evet hadi tamam.
Güzel manzara ha?
Evet. Fena değil. Sen daha önce buraya çıkmış mıydın?
Özellikle bu çatıya mı? Hayır.
Ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi?
Az çok diyelim.
Az çok biliyorum diyor. Ya çocuklar siz neye güvenip buraya çıkıyorsunuz? Yani bunlar neye güvenip buraya çıkıyor cidden?
Pekala, yapabilirsin. Yapabilirsin Nate.
Haydi bismillah.
Çok fazla düşünmeye
Lanet olsun. Ah!
Tuttum. Hadi.
Tut bir zahmet. Abi nasıl tuttu ya? Düşeceğiz diye bir an bir korktum biliyor musun?
Evet.
Bilmiyorum. Güzel bir oyun.
Başardım tabii. Hadi beni takip et.
Hadi. Nereden gidiyoruz?
Bak ne diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Bunu sen de ne istersen.
Oha, ver bakalım. İlk defa halat atıyoruz arkadaşlar.
Gerçekten mi? Evet, gerçekten. Ben peşinden geleceğim.
Oo, gerçekten de. Nasıl atıyoruz? L bir diyor. Tamam attık. E bu kadar mı ya?
Aferin sana Nathan.
Tamam. Hadi bakalım.
Sallan kardeş.
Ah!
Tutun. Güzel, ben atladım.
Tamamdır.
Tamam o da geldi. Ne yapacağız şimdi?
Tamam. Önden buyur.
Önden buyur diyor ya. Deliye bak.
Şimdi de aşağı.
Merdivenle nasıl iniyorsun çocuğum sen?
Ah.
Şuna bak, merdivenle nasıl iniyor. Hadi bakalım.
İşte bu kadar. Dışarıdayız.
Ah. Pekala.
İşte bu kadar.
Nasıl buldun? Ha?
Oo,
Vay,
<laughs>
motor.
iki yüz elli C C'lik mi aldın?
iki yüz elli mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır, bu beş yüz C C ikiz motor.
Hadi canım.
Evet.
Nereden çaldın?
Hey. Ayıp oluyor.
Nereden çaldın?
Ama bak sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim. Bunu alın terimle satın aldım. Gel hadi otursana. Ne?
Sen böyle bir numarayı sadece bir şeyi düzeltmek için yaparsın.
Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun? Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor.
Hadi be.
Ne kadarlığını?
Eh, aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama, tamam mı?
Yani beni ekiyorsun.
Hadi ama duygusallığa gerek yok.
Sanki beni yetimhanede bıraktığın yetmiyormuş gibi. Söylesene, bunu bana nasıl yaparsın?
Dur biraz, senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan çıkınca...
Ne? Birkaç yıl mı dedin? Beni de götür lütfen.
Götüremem, kendimi zor idare ediyorum.
Götüremem.
Ben de çalışırım.
Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama...
Tahmin bile edemezsin.
Evet, en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan, bana güvenmelisin.
Bu hiç adil değil.
Hey. Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi?
Evet.
<sighs> Şey, aslında motor bugünün tek sürprizi değildi. Ve sıradaki sürprizi bozacağım.
Nedir?
Annemin eşyalarını buldum. Babamın sattığı her şeyi, alıcıyı izledim.
Bak, eğer amacın beni mutlu etmekse.
Hayır, yemin ederim doğru.
Nerede peki?
Şey, şehrin diğer ucunda.
Çok iyi ya. Bulmuşlar.
Gidip almaya ne dersin peki?
Aslında çalmaya yani.
Eğer bizimse çalmış sayılmayız değil mi?
Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim.
O zaman biz de yakalanmayız.
<laughs> O zaman biz de yakalanmayız.
Hazır mısın?
Hazırım tabii.
Hazırım tabii. Anam! Büyüdük mü? Arkadaşlar büyüdük. Bu arada bir kişi canlarımıza katıldı.
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh?
Büyüdük. Biz neredeyiz şu anda ya? Hapishanede miyiz? Hapishane dövüşü gibi bir şey herhalde.
Acabemos con esto.
Ne yapacağız şu anda? Aha dövüşüyoruz. Kafama göre bir şeye bastım, yumruk attı.
Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh?
Yumruk atma bu da. Aa, kurt. Kurta, kurtulma üçgen.
A ver cómo te sales de esta, cara.
¿Qué tal esto?
Niye bu oyun? Deli misin?
¡Gánenmelo!
Bizim seninle mi derdimiz var?
Nasıl ama?
Allah.
¡Lucha como un hombre!
Devedi.
Bunu sen istedin. Derrota ese gringo, amigo.
Bunu sen istedin kardeş. Bunlar niye değişik espos pos pos konuşuyor?
¡Toma esto, pendejo! Esto es por meterte con nosotros.
Oy, adam acayip inletti.
Ahora sí, pendejo.
¡Puedes hacerlo!
Te vas a arrepentir.
Hayır hayır.
¡Vuelve ahí, Gustavo! ¡Dale! Hadi.
¡Ya lo tiene!
Hadi amigo.
¡Derríbalo!
Hadi vur. Hayır hayır vur. Vur. Bir tane daha hadi be.
¡Te voy a matar, come mierda!
Acaba con él.
¡Te voy a cerrar la bocota, gringo!
Çekilsene be.
¡Ya basta!
¡Cierren este lugar!
¡Ja!
Ne oluyor be?
¡Ayrılın salaklar!
Aha bir, bir adam geldi.
¡Suéltenme!
Hey, biz kavga etmiyorduk ki. Ha öyle değil mi ufaklık?
¡Te voy a matar, gringo, come mierda!
Hey bana bak ufaklık. Yeterince büyüdüğünde ara beni.
¡Te voy a sacar tiras por el culo!
Yeterince büyüdün de ara beni.
¡Solitaria!
Çok iyi.
¡Calayo! ¡Te voy a estar esperando aquí, eh!
Değişik konuşuyorlar. Herhalde şey değil yani. Yabancı bir yerdeyiz herhalde. Bu arada Türkçe konuştuklarına falan bakmayın. Oyun Türk yapımı değil yani.
Abre.
Adından da belli oluyor zaten bence.
Yapma.
Uncharted.
Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede?
İçindesin zaten.
Tadını çıkar.
Iy.
Çıkarırım.
Arkadaşlar tuva- tuvalet nerede? İçindesin zaten diyor. Iy. Arkadaşlar yani tuvalet yok. Hep oraya yap yapıyorlar. Iy ya midem bulandı. Düşünsenize bir de orada yatacaksınız.
Kalk hadi.
Ah be, çok da güzel bir rüya görüyordum ha. Ah, hey hey. Tamam, sakin ol. Ah.
Evet gidiyoruz şu anda.
Tamam, sakin ol.
Evet arkadaşlar bugünkü videomun sonuna geldim. İkinci bölüme geçtik. Ee, görüşürüz.